Yeni bir seriyle başlıyoruz ama bu sefer bu seride bol bol yorumlarınızı bekliyorum. Hep birlikte yapıyor olacağız. Size çok güzel tekniklerle geliyorum. EFT yani duygusal özgürleşme teknikleri. Bedenin enerji meridyenleri var. Yani enerji merkezleri. Nasıl her organın işlevi farklıysa her meridyenin merkez noktaları vardır ve onların da bir enerjisi vardır, bir frekansı vardır. Her rengin bir frekansı olduğu gibi bizim bedenimizin farklı yerlerinin farklı bölgelerinde farklı frekans geçişleri vardır. Yani farklı duygular işlenir. Beynin nasıl loblarında farklı duygular farklı yerlerinde işleniyorsa vücudun farklı bölgelerinde farklı duygular işlenir. Ve biz EFT ile aslında bu duyguların merkezlerine baskı yaparak oradaki enerjiyi titreştirmiş oluyoruz ve böylece oradaki duyguyu da hareketlendirerek dönüştürmüş oluyoruz. Ve EFT yaparak aslında vücudumuzda tıkanan duyguları özgürleştirmeyi amaçlıyoruz. Stresiniz mi var? Kaygılarınız mı var? Vücudunuzda tıkanmış travmalarınız mı var? O duygular orada tıkılı mı kaldı, sıkışık mı kaldı? Bunların hepsini aslında müdahale ediyor olacağız. Bu bir seri halinde olacak. Başarıyla alakalı yapacağız. Sevgiyi kabul etmeyle alakalı. İyileşmemize odaklanıyor olacağız. Hepimiz hep birlikte iyileşiyor olacağız. Şifa olsun.